Topa vuruşuyla karşılaşma başlıyor. Savunma dikkatli. Enes topa sahip oluyor. Ozan. Kuşadası Spor ata kalemize doğru bir orta. Enes topun sahibi oluyor. Evet, Adar Aygül sevgili izleyenler, Fenerbahçe altyapısında yetişti. Gençler Birliği'ne gitti. Gençler Birliği'nden Hacettepe ve Gençler Birliği'nden de ikinci yarıda Kahramanmaraşspor'umuza transfer oldu. Kale atışını kullandı Enes. Kuşadası savunması top Taha Balcı. Uzun bir top ceza sahasına doğru. Savunma uzaklaştırıyoruz topu. Ceza sahasına doğru orta geldi. Taha Balcı göğsüyle topu indirdi. Yine uzun topla etkili olmak istiyor Kuşadası. Kalemizde tehlike ve çizgiden çıkartıyoruz değerli izleyenler. Türker topun gerisinde ceza sahasına doğru ortalıyor topu. Ceza sahasına orta. Enes topun sahibi oluyor. Atışı kullanıyor Adar Aygül. Adar öncesinde savun Özgür. Uzun bir top ceza sahasına doğru. Evet, konuk takım uzun toplarla daha çok etkili olmayı planlıyor değerli izleyenler. Maçın sekiz dakikalık bölümü geride kaldı. Ee, etkili olmak istedikleri bölümde gerçekten de uzun toplarla kalemizde etkili olmak istiyor. Bu karşılaşmada ligin ikinci yarısına üç puanla başlamak istiyor Akdeniz Aslanlarımız. Özgür Çelik ve Türker ikilisi topun gerisinde. Türker atışı kullanı ceza sahasına doğru, kalemizde tehlike. Kötü bir vuruş.
Olalım değerli izleyenler. Genç, yetenekli bir kaleci kardeşimiz Enes Sancar Şahin. Hakeminden hakem devam dedi. Ceza sahasına doğru bir top. Adem soğukkanlı değerli izleyenler uzaklaştırıyor. Serbest vuruş kullanacak. Kale sahasına doğru orta geldi savunmada. Ali Aydın tehlikeyi savuşturdu Murat. Enes atışı kullandı. Ozan, Özcan. Uzun bir top kale sahasına doğru. Top Enes'te. Evet, maçta dakikalar yirmi biri gösteriyor. Kahramanmaraş Spor'umuz sıfır, Kuşadası sıfır. Ali Aydın taç atışı kullanacak. Ceza sahasına doğru uzun bir taç atışı. Murat Türker. Taha. Onur. Uzun bir taç atışı. Taha Bağcı. Kalemizde, kale sahasında uzaktan bir şut. Murat Kayalı. Özgür. Özgür Çelik. Adem. Taha Yalçıner. Kalemize doğru havalandırılan top. Evet, Kuşadası. Onur atışı kullanacak. Onur ceza sahasına ortaya yaptı. Savunmada Özcan topu uzaklaştırdı. Burak Adem Kıstırak değerli izleyenler. Enes. Ali Aydın. Ali, Mustafa, Enes'i de diyelim. Kuşadası hata. Offside bayrak havada. Enes kalesinden çıktı değerli futbol severler. Atış kullanıldı. Tayfun. Mustafa. Türker atışı kullandı. Kale sahasına kaleci Enes çıkıyor, top alıyor. Atışı kullandı. Kaleci Enes değerli futbol severler. Adar topu önüne aldı. Adar sağ tarafa doğru Çağlar'a. Çağlar topu kontrol edebilecek mi? Offside. Kullanacak değerli futbol severler. Enes atışı kullandı. Savunma topa müdahale bulundu şimdi. Murat Kayalı kalemize doğru topu gönderdi. Enes. Enes havalandırdı topu orta yuvarlığa doğru.
Uzun bir top. Kayalı, Hamit sol tarafa uzun bir top gönderdi. Onur Paksoy orta düşüncesi Onur. Onur'un ortası Enes'te kalıyor top. Enes oyunu başlattı. Uzun bir top gönderdi Mustafa Salış'ın olduğu bölgeye doğru. Ozan topu kazanıyor. Türker ceza sahasına ortaladı topu. Evet, oyuncumuza yapılan bir müdahalede Enes'in vuruşuyla başlayacak oyun. Enes oyunu başlatacak. Arkadaşlarına baktı şöyle bir dağılımına. Sol tarafa doğru havalandırıyor topu. Ozan topa yükseldi. Geriye doğru kafayla bıraktı. Murat'tan değerli futbol severler. Evet, Adem. Kalemize bıraktı topu. Enes. Hamit. Top taca çıktı. Adem. Enes. Özcan. Emirhan. Özgür. Ceza sahasına doğru orta. Enes rahat bir şekilde topun sahibi oluyor. Enes'in kale vuruşuyla oyun başlayacak değerli izleyenler. Enes atışı kullandı, uzun oynadı. Karşı kale sahasına doğru. Adar. Adar. Adar yerde kaldı. Oyun devam dedi maçın hakemi. Adem kafayla bırakıyor kalecimize. Enes. Enes oyunu başlattı. Rana. Top kalecimiz Enes Sancar Şahin'de kalıyor. Uzun bir taç atışı kale sahamıza doğru. Kalemize bir anlık bir tehlike bakıyoruz. İki oyuncu değişikliği hazırlığı içerisinde olduğunu da belirtmiş olalım. Enes atışı kullandı. Mustafa topa yükseltti. Ozan var o bölgede. Çizgide topu kontrol etti. Önüne aldı Ozan. Ozan Şamiloğlu baktı ceza sahasına. Ortasını yaptı Hamit.
Türker atışı kullandı. Kalemize tehlike. Enes kalesinde dikkatli değerli izleyenler. Semih Emir Erdoğan kale sahasında vuruşunu yaptı. Top Enes'te kaldı. Offside. Tayfun kalemize bıraktı Enes'e. Enes yerden Adem'e bıraktı topu. Uzun topla geliyor Kuşadası. Top kalecimizde Enes. Yakın olsaydı çizgiye belki biraz daha gol anlamında istediğimiz sonuca bir adım daha ilerleyebilirdik değerli futbol severler. Adem. Kalemiz sağımıza doğru orta Berkay Can. Uzaktan kalemize bir şut ve köşe vuruşu diyor maçın hakemi. Evet, Galip Güzel topun gerisinde çeyrek dairenin ceza sahasına ortasını yaptı. Bir anda kalemize tehlike ve top üstten avuta çıkıyor. Enes kale atışını gerçekleştirdi. Uzun topta atak başlatıyor Kuşadası değerli seyirciler. Furkan Tütüncü ceza sahasında bıraktı. Kalecimiz Enes. Harikasın Enes. Atak devam ediyor. Tehlike devam ediyor. Top avuta çıkıyor. Murat Kayalı Kuşadası karşısında Kahramanmaraş Spor'umuz istediği golü bulamadı. Adem ters kafa vuruşu, kaleci Enes'te kalıyor top. Ceza sahasına orta Enes. Orta geldi ceza sahasına. Uzaklaştıralım topu. Top direğin yanından avuta çıkıyor. Enes atışı kullandı. Evet, Enes'ten müthiş bir kurtarış.
Ahmet Enes başlatacak oyunu. Enes vuruşunu yaptı. Taner topa yükseltti. Çağlar. Enes kaybetti topu. Uzun bir taç atış kullanma hazırlığında konuk takım Kuşadası. Türker atış kullandı. Uzaklaştıralım artık. Son bölümler.